Kasabanın dışında haritalarda bile görünmeyen bir orman vardı. Adına kimse orman demezdi. Sadece şöyle derlerdi: "Oraya girme. Baykuş adam seni izliyor." Ben Elif, 13 yaşındayım ve evet girdim. Çünkü girmeyin diyen şeyler genelde en ilginç olanlardır. Yanımda el fenerim ve abimin eski telsizi vardı. Saat gece 23.00'tü. Bir ağacın gövdesine tuhaf semboller kazınmıştı. Her biri bir göz gibiydi. Altına kırmızı boyayla şöyle yazılmıştı: "Ses çıkarma, o duyuyor." Tam o anda telsizden garip bir ses geldi. Şaka sandım ama geri dönerken yolu kaybettim. Sonra bir ses duydum. Yaprakların hışırtısı. Bir şey bana doğru yürüyordu. El fenerini tuttum ve onu gördüm. Üzerinde eski bir palto, yüzünde dev bir baykuş maskesi vardı. Ama gözleri gerçekten göz gibiydi, canlıydı. Süzdü ve fısıldadı: "Sen de artık duydun. Şimdi susturmalıyım." Koşmaya başladım ama yol yoktu. Sadece ağaçlar ve baykuş gözleri. Sonunda yere düştüm. Bilincim gitmeden önce tek bir şey hatırlıyorum. Gökyüzünde uçan bir şey vardı. İnsan gibi ama kanatlı. İzliyordu ve başının arkasında da bir yüz daha vardı. Ertesi sabah evde uyandım. Elimde o sembollerle çizilmiş bir tahta parça vardı ve telsiz kendi kendine cızırtılı bir şekilde tekrar ediyordu: "Sır duyan herkes ya unutur ya kaybolur."